Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Yamotlarını idik bidik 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 edip öğrendiğimiz serinin yeni bir bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun konusu beş nokta on sekiz yama notları olacak. Çok uzun bir e, durum değil ama ve lakin şöyle bir durum var. Yeni şampiyonumuz e, piyasaya sürüldü. Yani özellikleri verildi. Bununla ilgili ayrı bir video çekip bunu da atmış olacağım. Ee, siz bunu izlerken veya ya siz bunu izlerken ben onun videosunu çekiyor olurum muhtemelen. Aynen öyle bir şey olur. Evet, beş nokta on sekiz yama notlarına başlayalım isterseniz. Anivia'da e, Ejder'e ve Baron'a E yeteneği daha fazla vuracak hani dondurulmuşken. Bu biraz daha Ejder ve Baron alımlarını Anivia ile hızlandırır. E, bir miktar daha hızlandırır. Braum'un Q'sunun mana bedeli artmış. Caitlyn'in W'sunun bedeli ve bekleme süresi azalmış, minik bir buff. Darius'un Q'sunu nerflemişler ama ve lakin takım savaşında Q'sunun vereceği maksimum potansiyeli artırmışlar. Şunu da onu da şöyle. Q'nun iyileştirme sınırı maksimum yüzde otuz altıya yükseltilmiş. Ama Q'nun tek kişi üzerindeki, e, iyileştirmesi on ikiye düşmüş. Bu da koridorda bir ve bir takaslarda hayvan gibi önde çıkmasına biraz daha, e, öncü, yani önlem gibi olur. Mana bedeli de otuz, her seviyede otuz yerine artık son seviyede elli olacak ki bu çok fazla. dokuzuncu seviyedeki bir Darius neredeyse iki katını kullanıyor olacak Q'da mana olarak. Ee, Elise'in örümceklerinin hasarı bir miktar artmış, azalmış pardon, e, yavrucu örümceklerin son seviyedeki hasarı azalmış. Ezreal'ın E yeteneği saldırı gücünden hasar veriyor artık. Fiora genel bir nerf yemiş. Ee, zırh, taban can ve seviye başına aldığı can azalmış. Hani genel bir nerf yemiş, e, burada. Onun dışında da Q'sunda Fiora artık hedefine savaş sisinin içinde Q yeteneğiyle vurduğunda görünür oluyor. Ee, ve W'sunda da karşı hamle artık Thresh'in ölüm cezasını düzgün bir şekilde savuşturuyor. Minik minik hatalar yani. Ee, ve ipucunda da savuşturulduğunda zayıflatmaların listesini doğru bir şekilde kapsıyor diye bir açıklama eklemişler yetenek açıklamasına. Galio'da e, ultisinde hani yanlışlıkla ulti bozulmasına sebep olan flash ulti yapıp sağ tıkladığınızda anında ultinin geri pat bozulması falan, onu birazcık daha şey yapmışlar. Siz flash ulti yapıp yere yanlışlıkla sağ tıklarsanız sıfır nokta yirmi beş saniye, e, sonrasında bozulabilir olacak ultisi, hemen bozulmayacak artık. Gera'nın e, ultisinin bu baş götü denilen dalgada bir değişiklik var. Bu, e, Kimin nasıl baş kötü seçildiğinin mekaniği değişmiş. Garen'ı öldüren kişi direkt olarak baş kötü olmuyor. Bu güzel bir şey. Ee, çünkü hani geride olan bir nişancı Garen'ı öldürdüğünde direkt olarak Garen ultisinden bin beş yüz hasar yemek istemez. Böyle bir değişiklik var. Bir de klon öldürüldüğünde onun baş kötü olmasını engellemişler. Bu bir hataydı zaten, onu da düzeltmişler. Gangplank'in barut fıçısı artık yüzde yetmiş can vurmayacak kimseye. Şampiyonlara verdiği hasar ve e, zırh delmesi düştü. Jarvan'a e, taban zırhına yirmi yediden yirmi dokuza çıkmış. Neden bilmiyorum. Küfür niteliğinde bir değişiklik. <laughs> Yine e, Lulu can değeri büyüme oranı seksen ikiden yetmiş dörde düşürülmüş ve pasifinde de Pix'in verdiği hasar artık büyü hırsızının marifetini şey yapacak, çalıştıracak. Ee, öyle minik bir değişiklik, güncelleme var. Mordekaiser adlı arkadaşımızda genel bir nerf var. Onun üzerine W yeteneğinde değişiklikler var. Genel olarak yirmi beşten neredeyse yirmi beşten yirmiye düşmüş. Zırhının büyüme oranı da çok küçük bir miktar azaltılmış. W'sundaki değişiklik kimse yokken artık kendi üzerinde kullanılabilir gibi bir özellik ki bu, ee, Mordekaiser'i oynatacak. Mordekaiser'in or-, oynanma oranı muhtemelen çok daha fazla olacak. Ortada mu-, muhtemelen daha çok üstte ve ormanda, e, Mordekaiser görme oranımız artacaktır. E, onun dışında W'su bedelsizdi. Bedelli yapmışlar. Bedelli yapmışsa neyse, tamam, bu espri geçiyoruz. Bölge, bölge oranı sıfır altıdan sıfır dokuza çıkmış, yetenek gücü. E, etkisizleştirme hasarı da artmış. Güzel bir miktar artmış aslında. Minyonlara karşı yapılan iyileştirme düşmüş. Bu lazımdı çünkü minyonlardan gerçekten çok fazla iyileştirme yapıyordu. Sömürülen azami birim de üçten ikiye düşmüş. Bu şekilde bir değişiklik var. Yani yenilediği can düşecek. W'nun yenilediği o hayvani can biraz daha düşecek. Morgana'nın Q'sunun mana bedeli son seviyelerde biraz daha düşmüş. Skarner'ın pasifi biraz daha zayıf ilk seviyelerde. E yeteneğinin de yavaşlatması düşmüş. Yine yüzde on, yüzde on beş. Hatta her seviyede yüzde on beş sanırım. Aynen, her seviyede yüzde on beş düşmüş. Çok fazlaydı çünkü onu yavaşlatması. Syndra'nın E Q'su artık daha tutarlı hale zaten gelecekti. Onu biraz daha düzeltiyorlar sanırsam halen. E, mana büyüme oranı da elliden altmış üçe çıkmış Syndra'nın. Bu da aslında hiç fena bir e, buff değil. Oynatabilir. Tahm Kench'te e, şöyle bir değişiklik var.
Direkt olarak okuyalım, onun üzerinden geçelim. Dil yarısı ve ham yap etkileşimi normal kullanımda artık daha akıcı. Dil yarısı havadayken ham yapı kullanmak canavar ya da minyonu dil havadayken sol tıklamaya gerek kalmadan uzaktan yutmanızı sağlayacak demiş. Ee, oynanışı biraz daha rahatlatacaktır bu değişiklik. Q üzerine W kombosunu yaparken e, herhangi bir birim üzerine biraz daha rahat yapacaksınız. Onu e, sağlamışlar söylediklerine göre. Tam e, Tahm Kench'in o gri canı renk körü modunda daha görülebilir bir hale gelmiş ayrıca. Twitch'in Q yeteneği görünmez olurken hasar yedikten sonra görünmez oluşunun süresi kısalmış altıdan dört buçuk saniyeye. Veigar'da güzel bir buff var. Q yeteneği asistlerde artık yetenek gücü kazandırıyor ve W'sunun yere düşüş patlama süresi de kısalmış. Güzel bir buff, bu Veigar'ı bayağı oynatabilir duruma göre. Zyra'nın bitkileri artık e, hedeflerini seçerken biraz daha tutarlı, biraz daha beyinli hareket, hareket ediyor imiş. Eşyalarda da dört tane eşyada minik minik değişiklikler var. Efsun zıpkın, e, Efsun'la zaten gelmesi gereken bir nerf sonunda geldi. Her yükteki ilave büyü hasarı birden sıfır altmış yediye yüzde otuz üçlük bir düşüş ve isabet halinde kanlı zıpkın hasarı da altmıştan elliye düşmüş. E, saldırı gücü veren orman eşyasının saldırı gücü kırktan kırk beşe çıkmış. Zeke'nin habercisinin zırh miktarı düşmüş ve yükün aktifteki etki süresi sekizden beşe düşmüş. Ölü adamın zırhında da Lulu'nun W yeteneği artık ivmeyi kaybettirecek. Ee, yani siz orada sincaba dönüşmüşken hızlı hızlı koşmayacaksınız anladığım kadarıyla ölü adamın zırhıyla. Bunun dışında başka bir değişiklik yok. Ee, görseller ve oyunun e, kullanıcı paneli vesaire vesaire şeklinde değişiklikler var. Yeni kostümümüz geliyor. Bunun videosunu zaten çekmiştim ben günler önce. Şampiyonlar Şampiyonu Kalista. Bunu da incelemek isterseniz muhtemelen videonun açıklama kısmına koyarım. Eğer koymamış isem videolar kısmından bulabilirsiniz. Her türlü gençlik. Ee, onun dışında başka da bahsedilmek, e, bahsedilmek gereken üzerinde bir şey yok sanırsam. Bu kadar. Ee, bakayım ne kadar olmuş. Kısa olmuş, güzel. sekiz dakikalık kısa ve öz bir yama notu videosu oldu. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yama notu videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada siz bunu izlerken yeni şampiyonumuzun adını unuttum. Kindred. Kindred ya da Kindred. Bakalım nasıl dersek artık. Madalyonun iki yüzlü. Bu arkadaşımızın da videosu kanala yükleniyor olacaktır. Onu da kontrol etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.